Hepinize merhaba canlarım. Ben Beren. E, beni tanıyorsunuz ve e, birkaç videom var kanalımda. Ama e, bayağıdır video çekmiyordum. Yani bayağı aksatmıştım kanalı. Ve şöyle kaldığım yerden değil de bambaşka bir şekilde devam etmeye karar verdim. Yani karakterim aynı falan ama biraz daha farklı olacak bu. Yani yeniden başlıyorum. Diğer videolarla bu videoların çok bir alakası olmayacak. Haberiniz olsun arkadaşlar. Yani bu şekilde tekrardan kanala geri döndüm. İsterseniz direkt videoya geçelim ki yani ben sizi böyle girişte sıkmış olmayayım arkadaşlar. O zaman videoya geç. Kayıtı başlatayım. üç, iki, bir kayıt. Hepinize merhaba canlarım. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben taşınıyorum. Evet, taşınıyorum. Ben Beren arkadaşlar. Zaten beni tanıyorsunuz. Yani beni tanıyorsunuz arkadaşlar. Ben evimden taşınıyorum ve video çekmeye karar verdim. Beni başka yerlerden tanıyorsunuz. Instagram'dan falan. Mesela başka bir arkadaşımın kanalında vardım. Beni başka yerlerden tanıyorsunuz. Ben Beren arkadaşlar. Umarım beni beğenirsiniz. Video atmaya başlayacağım. İlk videomda şöyle taşınma vlog olsun dedim. Evim hazır. Bu evdeki hiçbir eşyamı oraya götürmüyorum. Sadece böyle kişisel eşyalarımdan götürüyorum. Mobilyalarımı falan götürmüyorum. Yeni bir ev, yeni bir başlangıç diyebiliriz aslında. Sizinle de yeni bir başlangıç. Yani bu şekilde size video çekmeye başladım arkadaşlar. Sürekli sizlere video çekeceğim. Bu şekilde. İsterseniz yeni evimde tekrardan ben kanalı yani videoyu açayım. Yeni evimde görüşürüz. Geldim. Şu kapıyı açayım şöyle. Heh, geldim. Ay şey arayayım, arkadaşlarımı arayayım. Ay, telefonumu almak için şunları bırakmam gerekiyor. Şuradan telefonumu alayım. Hı hı. Hı, açtı. Alo Sera, ne yapıyorsun canım? İyiyim, sen ne yapıyorsun Berencim? İyi, ben de yeni evime geldim. Misafirle geleceksin değil mi? E, tabii ki geleceğiz. Arya da yanımda bu arada. Aa, Arya sen de mi oradasın? Evet, ben de buradayım canım. <clears throat> Tamam kızlar, bekliyorum. Ben geldim ama şimdi eşyalarımı falan beraber yerleştireceğiz zaten. Siz de hemen gelin. Tamam tamam, biz yola çıkıyoruz hemen. Görüşürüz Sera. Görüşürüz canım. Görüşürüz Arya. Görüşürüz. Bay bay. Geliyorlarmış. Ay. Kim aradı? Kapattım yanlışlıkla. Neyse ya. Geçeyim. Kanalı başlatayım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Yeni evime geldim. Girişi buradan. Denize sıfır, bakar mısınız şuradan? <laughs> Burada böyle bir yemek yeri var. Böyle mangal. Burada da top havuzu. Bayılırım ben küçüklüğümden beri.
Böyle evimin girişi burası. Burası giriş bölümü. Böyle küçük oturma yeri var. Burası asansörüm. Burada dört katımız var. Bir, bu birinci kat zemin. Bir de sıfırıncı katımız var. Öyle dört kat yani. Burası salonum. Bu vlog gibi bir şey olsun. Şuraya eşyalarımı bırakayım. Heh. Burası salonum. Böyle dev ekran bir e, <clears throat> televizyonum var. Burada böyle oturma yerim. Çilek temalı böyle bitkilerim. Şurada balkonum kocaman bu arada. Dev gibi balkonum var. Burada böyle iki kişilik bir oturma yeri şemsiye altında. Bu tarafta da böyle bir böyle şezlong tarzı oturma yeri. Böyle daha böyle salaş. Burada şöminem var. Şöminemin yanında da iki tane böyle koltuğum var. Böyle çok güzel. Bu şekilde salonum böyle güzel. Şimdi ikinci kata çıkalım. O da hem ev vlog olsun bu. Bu arada sıfırıncı katla üçüncü katta şu an hiçbir şey yok. Sadece ikinci katla birinci katta bir şeyler var arkadaşlar. Zaten en üst katta havuzumla arkadaşlar bir de bir tane oda var yani bir tane sadece. O yüzden yani çok bir şey yok. Ya bir oda var, onda ne yapacağımı şimdi düşünmedim. Evet, burası benim böyle size canlı yayın falan açacağım bölüm böyle. Burası mutfağım. Mutfağımı böyle yaptım. Siyahlı böyle eski evimdeki renkler falan kullandım. Çok güzel bence. Burada misafir banyosu. Yani asıl banyo. Kapakları açıklanmış. Burası da benim odam. Burası benim odamın kendi banyom. Özel bir kendi banyom var. Burası da benim odam. Bunları buraya koyayım. Böyle diğer katları çekmeyeceğim. Çünkü bir şey yok arkadaşlar. Ben bu şekilde gece bu arada. Havada karanlık. Birazdan zaten arkadaşlarım da gelirler. Kapı çalıyor. Geldiler bile. Hadi gidip kapıyı açalım onlara. Geldim. Hemen koşuyorum koşuyorum. Hemen açalım kapıyı. Açtım. Açtım. Evet gelin arkadaşlar. Gelin gelin. Ay merhaba Berencim, çok özledik seni. Gerçekten bayağıdır görüşemiyoruz. Evet bayağıdır görüşemiyoruz. Bu eve nasipmiş. <laughs> Vallahi ya. Gelin geçelim kızlar. Bu arada bahçem nasıl? Mükemmel. Mangallı da var. Burada mangal partileri falan yaparız. Yaparız tabii kızlar. <gasps> Top havuzu! <laughs> Ya çocuk musun? Ya çocuk musun derken evimde bir top havuzu var eve arkadaşım girdi. Ona sen çocuk musun diyorum. Bana da mı çocuk musun diyorsun? Ne bileyim yani. Ay ben de bayağıdır girmiyorum ya. Girsem mi? Gir ya Allah'ım. Aa, çok eğlenceli. <laughs> Bu arada arkadaşlara merhaba deyin. Merhaba arkadaşlar. Merhaba.
<clears throat> Kızlar bu arada isminizi bir söyleyin. Ben Sera. Ben de Aya. <laughs> Merhaba arkadaşlar. E, hadi kızlar gelin de gidelim. Ay tabii dur unuttuk biz. Mükemmel. İçinde bir şey var mı? Yok kızlar, daha ben yeni geldim. Hiçbir şeyim yok ki. Makyaj malzemelerim falan, ne bileyim saç şampuanım. Alışverişe gideriz o zaman. Evet gideriz. Burada küçük bir oturma yeri var. Ay ne güzel. Çok iyi düşünmüşsün bu arada girişte böyle bir oturma yerinin olması. Evet ya. Asansör. Aha, asansörde puflar var. Ne güzel. Ay aynen. Ya oraya koltuk falan koyamam yani. Çok ağır olacağı için ben de puf koydum. Ay güzel, iyi düşünmüşsün. Oo, bayağı dev ekran almışsın bu sefer. E tabi yani <laughs> yenisini alırken dedim bari büyük alayım. Aynen iyi yapmışsın kanka. Geçelim. Bu arada balkonun bayağı büyük. Oturma yerini de çok güzel. Çilekli yalnız. Evet böyle iki tane çilek temalı böyle saksı düşündüm buraya böyle şey. Çok seviyorum biliyorsunuz bitkileri. Yani ben daha çok seviyorum ama neyse. E, evet senin daha çok sevdiğini biliyoruz yani evindeki o bölümden. Aynen. Yani kimse seni geçemez. E tabii yani <laughs> ben çiçek sever olduğum için yani bitki sever. Ben de evcil hayvan yani hayvan severim. E, hayvan almayı düşünüyor musun? Evet düşünüyorum ya. Yeni eve geçtim böyle. En üst katta bir oda var. Boş şu an. Oraya hayvan odası yapmayı da düşünüyorum. Ama bilmiyorum ya. Şimdilik almayı da düşünmüyorum. Yeni ev önce bir kendim alışayım, sonradan kendime bir arkadaş iyi gelir hem bana. Aynen iyi gelir. Ay bu arada balkonun da güzel kocaman ya. Buraya böyle bölüm yapmışsın. Buraya bölüm yap. Ya ben bu koltuklara bayılıyorum. Evet ben de bayılıyorum. Çok rahat oluyorlar. Evet. Neyse kapatalım da şurayı, soğuk hava. Ne soğuk kız, yanıyorum baksana üstümdekine. Ya ha- hani deniz kenarı ya, birazcık rüzgarlı dışarısı bak istersen. Ay harbi. Bu arada denize sıfır olması mükemmel. <laughs> Denize sıfır buldum işte, çok güzel. Baksanıza bildiğin şuradan atlayıp böyle <laughs> abartma o kadar yani derin ki orası. Evet evet şaka yaptım zaten. Ama burada küçük bir ada var herhalde. Bir dakika ben orayı görmedim. Aynen. Aa küçücük bir böyle ada var. Aynen küçücük bir ada var. Oradan aslında girebilirim ha. Birazcık daha derin değil orası. Aa, ciddi misin? Çok iyiymiş. Gireriz oradan kız. <laughs> Gireriz tamam. Neyse gidelim. Ha, burası bu kadar mıyız? Salonmuş sadece. Aa şömine çok bayılırım. Evet de bu arada şimdilik kullanamayacağım. Aynen bu sıcakta şömine kullanılmaz bence de. Neyse üst kata çıkalım gelin kızlar. Arkadaşlar bu arada siz de tekrardan görüyorsunuz kızlarla ama böyle sohbetli bir gezmiş oluyoruz yine de yani.
Evet, geldik. Ay burası karanlık, ışıkları açarız. Ay şurada bir ışığı unutmuşsun kanka. Ay gidelim açalım. Aa ne güzelmiş bu oradan. Evet ya, böyle ayrı bir oda yaptım. Bir de buradan deniz manzarası falan çok güzel. Evet güzelmiş. Şunu da kapatalım bu arada. Şey ışık ya, gitmesin boşa. Böyle dizdim bura, buraları dizmiştim zaten geçen eşyalar gelirken arkadaşlar. Az önce gördü zaten. Hmm, güzelmiş bu arada, koltuğuna bakayım. Oh ne güzel pufur pufur. <laughs> Ben de deneyeceğim ben de. Oh mis. <laughs> Bu arada şu kurbağa şeklinde mi? Şuralarda sanki göz... Evet kurbağa. <laughs> Neyse geçelim hadi. Çok heyecanlıyım. Mutfağım. Mutfağıma bayıldım ben ya. Gerçekten çok güzel. Baya böyle şey siyah, hem asil hem de bu eski evindeki mavi, bu koyu lacivert rengi de çok uyumlu olmuş. Böyle güzel olmuş bence. Aynen bence de çok güzel olmuş. Hem asil böyle hem güzel şık tasarımlı güzel. Evet. <laughs> Yalnız sizin eleştiriler puan veriyorsunuz sanki. Aynen bu arada. Burası misafir banyom, yani normal banyo. Baya soft. <laughs> Yani şey asil yani böyle sade güzel. Evet öyle ya. E burası senin odan herhalde. Yani belli oldu pembeler. <laughs> Evet burası kendi özel banyom. Yani özel banyom olması lazım. Bende yok. <laughs> Ya işte böyle hani odanın kendi banyosu var ya, ondan bahsettim. Aynen. Burası da odam. Yalnız evden çok ayrı olması şaka mı? <laughs> Aynen bu arada evden çok farklı böyle odan. Şöyle ışık yakalım bu arada, karanlıkta yani. Gezip duruyoruz. Aynen ya. Bu arada şu, aa, çok güzel şu detay. Böyle üstünde olması burada çalışma yerin. Aynen ya. Burada makyaj yerim var da hiçbir şeyim yok. Bu arada bir alışverişe kesin gidiyoruz. Bundan sonraki videomuz hatta alışveriş videosu olsun. Bence de alışveriş videosu olsun. Aynen. Neyse bu şekilde arkadaşlar. Yani böyle yeni evimi arkadaşlarımla gezdim, sohbet ettim arkadaşlarımla. Siz de bizi izlemiş oldunuz. İlk videom bu şekildeydi. Alışveriş videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hoşçakalın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.